Değerli izleyenler, yaz sıcaklarından bunalanlar hafta sonunu aqua parklarda değerlendiriyor. Genci, yaşlısı herkes köpük partilerinde, kaydıraklarda gönüllerince eğleniyor. Peki giriş ücretleri ne kadar? Aqua parklarda sizleri neler bekliyor? Cevabı haberimizde.
dört saattir falan.
dört saattir yüzüyor musun ya?
Evet. Kaydıraklar falan. Eğlenceli yani.
Bence gayet güzel ve eğlenceli.
Nereden geldin?
İran.
İran. Nasıl buldun?
Maşallah. Five, پنج روز.
Ne diyor anlamıyorum. Tatile gidemeyenler aqua parklara akın ediyor. Sadece tatile gidemeyenler mi? Tatile gitseler bile tatilin tadı damağında kalanlar da.
Bu sıcaklarda ancak buraya gelebiliyoruz. İki günlük tatilimiz oluyor hafta sonu.
Tatile gittikten sonra insan tekrar böyle bir suya girmek istiyor değil mi?
Evet, doyumsuz oluyor.
Gidemedik. Bir buraya geldik.
Burası ne kadar fiyatı?
Giriş sekiz yüz lira, ikimiz bin altı yüz lira etti. Yemekler de zaten bin iki yüz lira etti.
Kaydıraklar, havuzlar, böyle bir ortama geldiniz. Birazcık da size havai esintisi yapalım dedik. Bakın burada bir de paşa var. Yalnız bileklikle yanına gelmeyin. Bileklikleri kopartıyor. Evet, yarışmacılar yerlerini aldı ve hızlıca geliyorlar. Şu an Yılmaz önde, Dursun onun hemen arkasında. Üçüncü sırada da Aylin geliyor. Evet, Aylin de geldi. Tabii havuza geldiniz. E, denizi de özlediniz. Dalga da lazım. Bakın bu havuzda dalga da var. Üzerinde böyle botlarla o dalganın da keyfini çıkarıyorsunuz. Kişi bota biniyor ve aşağı doğru salınıyor. Ondan sonra bir oraya bir buraya salıncak gibi sallanıp gelip bu havuza düşüyor. Aha, kurbanın bir tanesi geldi, düşüyor. Köpük partisi çok güzel ama gözlerinize köpük gelmesin. Yanıyor.
Eğlenceli bir ortammış, beğendim, sevdim yani.
Nereye gittin?
Samsun'a gittim.
Samsun'da denize girdin.
Evet.
Geldin bir de burada giriyorsun.
Evet, orada da aquapark'a gittim.
Kızımız denizci değil, aquaparkçı, anlaşıldı.
Gel yarışalım abi.
Yarışalım. Su harika. Yalnız girmeden önce mutlaka mayonuzu almanızı şiddetle öneririm. Zira pantolonla yüzülmüyor. Şimdi aquaparka gelince en çılgın ne var diye haliyle sordum. Bana dediler ki kobra var. Dedim nedir o kobra? Dediler ki bin de gör. Kobra. Oo!
Aşağı inerken çok dikiniyor. Yani yüreğim ağzıma ağzıma geliyor.
Ya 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 işte bunu bilmeden önce söyleseydin.